Bu defa mesaj hiç beklemediği yerden geldi. Netanyahu'yu Türkiye konusunda açık açık uyardılar. Bedeli çok ağır olur. Katar'ın başkenti Doha'ya düzenlenen saldırı sonrası, Hamas'a ulaşamayacakları yer olmadığı ifadeleri üzerinden Türkiye'yi de dolaylı olarak tehdit eden İsrail Başbakanı Netanyahu'ya hiç beklenmedik bir uyarı geldi. İki ülkeyi kıyaslayan İsrail basını, Türklere saldırmak gibi bir hataya düşmeyelim. Bedeli ağır olur ifadelerini kullandı. Katar'ın başkenti Doha'da üst düzey Hamas yetkililerinin saldırıya uğramasının ardından Siyonist yönetimden peş peşe yapılan açıklamalarda, Hamas'a ulaşamayacakları yer olmadığı ve grubu her yerde hedef alacakları dile getirildi. İsrail'in Maariv gazetesi, bu açıklamalar sonrasında aynı saldırı Ankara'da yapılabilir miydi sorusunu gündeme getirdi. Tel Aviv yönetiminin Türkiye ile askeri bir çatışmaya girmesi ihtimaline ilişkin kapsamlı bir analiz yayımlayan gazete, Ankara ile karşı karşıya gelmenin ciddi bir hata olacağına dikkat çekti. Analizde, Katar'da gerçekleştirilen saldırıların Türkiye topraklarında yapılmasının çok daha zor olacağına dikkat çekildi. Türkiye'nin askeri ve ekonomik anlamda İsrail'den daha büyük ve daha güçlü olduğu kaydedildi. Türkiye'ye yönelik askeri provokasyonların İsrail açısından geri dönülemez hatalara yol açabileceğini vurgulayan gazete, Tel Aviv'in sabırlı ve kontrollü bir dış politika izlemesinin zorunlu olduğunu bildirdi.